Güneşli ve güzel bir vadide Milo adında küçük bir kuzu yaşardı. Milo oynamayı ve gülmeyi çok severdi. Ama bazen görgü kurallarını ve en sevdiği papyonunu nereye koyduğunu unuturdu. Milo'nun beyaz, yumuşacık ve kabarık tüyleri vardı. Kocaman kahverengi gözleriyle etrafa meraklı meraklı bakardı. Milo'nun kocaman bir kalbi vardı. Her zaman başkalarına yardım etmeye ve elindekileri paylaşmaya hazırdı. Bir sabah Milo'nun aklına harika bir fikir geldi. "Tüm arkadaşlarım için bir çay partisi düzenleyeceğim," diye düşündü. Çok heyecanlanmıştı. Arkadaşları Tavşan Greta, Kirpi Henry, Kaplumbağa Tess ve Baykuş Oliver'ı davet etti. Milo hemen çay partisi için hazırlıklara başladı. Salata yapmak için taze yoncalar topladı. En sulu meyveleri seçti ve kek pişirdi. Sonunda büyük gün geldi çattı. Milo büyük bir meşe ağacının altına şirin mi şirin bir masa kurdu. Küçük küçük kavanozlara çiçekler koyarak masayı süsledi. Herkesin rahatça oturabilmesi için yere yumuşak battaniyeler serdi. Heyecandan içi içine sığmıyordu. Parti günü hava güneşli ve harikaydı. Milo konuklarını bekliyordu. Gelen arkadaşı kaplumbağa Tess'ti. Tess yakışıklı bir kaplumbağaydı. Milo'nun en iyi arkadaşlarından biriydi. Birlikte büyümüşlerdi. Milo arkadaşı Tess'i gördüğü için o kadar heyecanlandı ki neredeyse çaydanlığı devirecekti. Hemen Tess'i masaya davet etti. "Hadi gel yemeğe başlayalım," dedi. Tess şaşırdı. Bilge kaplumbağa yumuşak bir ses tonuyla "Milo, herkes gelene kadar beklememiz gerekmiyor mu?" diye sordu. Milo o anda hatasını fark etti. "Özür dilerim. Biraz fazla heyecanlandım. Hadi herkesin gelmesini bekleyelim ve sonra birlikte çay içelim." İkinci olarak Greta geldi. Diğer arkadaşlarını beklemeye başladılar. Milo annesinin ona öğrettiği görgü kurallarını hatırladı. Milo arkadaşlarına, "Beklerken size birer bardak çay ikram edeyim," dedi. Greta ve Tess gülümseyerek, "Evet, lütfen Milo, teşekkürler," dediler. Arkadaşları Baykuş Oliver ve Kirpi Henry de geldi. Beş arkadaş bol bol konuşup eğlendiler. Çay ve keklerin tadını çıkardılar. Milo, "lütfen" ve "teşekkür ederim" dediğinde arkadaşlarının daha mutlu olduğunu gördü.
Güneş batarken gökyüzü pembe ve altın renklerine büründü. Parti sona ermişti. Milo'nun arkadaşları ona bu eğlenceli gün için teşekkür ettiler. Milo mutlu bir şekilde arkadaşlarına "Geldiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen tekrar gelin," dedi. O gece Milo geçirdikleri güzel zamanları düşündü. Görgü kurallarına uygun hareket etmenin çay partisini daha da güzel hale getirdiğini ve arkadaşlarını özel hissettirdiğini anladı. Milo her zaman görgü kurallarına uygun davranmaya karar verdi.